Arkadaşlar herkese merhaba. Windows on bir yükledikten sonra Valorant'ta T P M iki sıfır hatası alıyoruz. Bunun çözümünü anlatacağım. Şu an oyun normal bir şekilde çalışıyor. Daha öncesini çekmemiştim hatayı. Ee, nasıl yapacağınızı anlatacağım ben size. Önce bilgisayarı yeniden başlatıyoruz. Ee, bilgisayar açılırken F iki tuşuna basacağız. F iki tuşuna basıyoruz. Eğer ki Del tuşuna basarak girersek bu yapamıyoruz bunu. Maalesef olmuyor. Öncelikle BIOS menüsüne gelip buradan C S M Support kısmını Disabled yapıyoruz. Ayarlar bu şekilde olacak. Ondan sonra A M D C P U F T P M seçeneği Enabled olacak, açık olacak yani. Secure Boot özelliği buradan, bu da açık olacak, Enabled. Ee, eğer ki Del tuşuna basarak girerseniz BIOS'a burada Setup yazıyor. O şekilde girdiğiniz zaman maalesef ayarlar geçerli olmuyor yani. Ee, F iki tuşuyla girdiğiniz zaman burada User yazması lazım. Ayarlar bu şekilde ol-, olmalı. Custom, Enabled. Bu şekilde. Ee, diğer anakartlarda da M S I olsun, işte Asus olsun. Yine mantık aynı. Ee, U E F I kısmından girebilirsiniz direkt, e, Windows, e, sistem kurtarma seçeneğinden. Ayarlar bu şekilde olduğu zaman herhangi bir sorun yaşamıyorsunuz. Hatta açılsın, göstereyim oyun girip girmediğini. Zaten önümüzdeki zamanlarda bir güncelleme yayınlanacakmış. O sorunu çözeceklermiş. Valorant öyle söyledi. Mail atmıştım. Sistem yeni açıldığı için biraz geç geliyor. Hızlı tıkladım.
Normal bir şekilde girebilirsiniz oyuna. Herhangi bir sorun olmadan. Normal bir, şey, bir şekilde çalışıyor oyun.